Efendim PTT direklerinden oluşturulmuş olan şu parkuru görüyorsunuz. Birazdan bu direklerin üzerinden motosikletçiler geçmeye çalışacak ama sadece bunlar değil tabii ki. Şimdi sizi ileri doğru götüreceğim. İleride daha sert parkurlar göreceksiniz. Diyeceksiniz ki bu nasıl açılış, neredesin? Bu bölümde içerikte ilginç şeyler olacak diye büyük ihtimalle tahmin ettiniz diye düşünüyorum. Şu anda İzmir Bergama'da Türkiye Motosiklet Federasyonu tarafından organize edilmiş olan Enduro ATV yarışlarının birinci ayağındayım. Yani 2023 sezonunun aslında açılışındayım. Bu sene çok büyük değişiklikler var. Onu gördüm, anladım. Çünkü geçen sene geldiğimde ilk kez burada Bergama'da böyle bir yarış organize ediliyordu ve hani basit bir etaptı. Çok böyle çetrefilli şeyler yoktu. Nasıl söyleyeyim? Zor parkurlar yoktu. Çetrefilli neyse. Deli heyecanlı olmamıştı. Ama bu sene geldiğimde ki gelirken bana dediler ki bu sene acayip bir parkur yaptık Selçuk dediler. İlla gel, illa gel. Ben de geldim. Harbiden acayip bir parkur yapmışlar. Şimdi size bu parkuru göstereyim. Ama tabii ki burası sadece bu alandaki parkurdan bahsediyorum. Bakın geçen sene böyle şeyler yoktu. Bu şekildeki geçişler yoktu. Buralarda hani şu küçük tümsekler de yoktu. Küçük tümseklerin haricinde büyük tümsekler de yoktu. Yani iki tane tümsek vardı. Oralardan atlıyordu yarışmacılar. Asıl heyecan burada olmayacak. Asıl heyecan ormanın içerisinde olacak. Sözü fazla uzatmayayım. Size bu heyecanı yaşatmaya çalışacağım. Umarım yaşatabilirim diye diliyorum. Hadi startla birlikte başlayalım. Ha pardon, starttan önce bir padoğu gezelim mi? Neler var neler yok. Sol tarafa döneyim. Şöyle yukarıdan bir genelini göstereyim size. Bakın burada padok alanı var. Yani yarışmacıların hazırlandığı, bütün hazırlıklarını tamamladığı, yarışa hazır hale geldikleri yer aslında. Şimdi gelin size oraya gezdireyim. Bu arada bu sene 130 tane yarışmacı katılmış toplamda. Geçen sene 117'ymiş ve büyük bir rakam bu. 130 yarışmacının katılması. Burada bir fotoğraf anı biriktiriyor. Merhabalar. <laughs> Hangi ekipti burası? Enduro 1. Ha Enduro, Bilecik Enduro. Tamam, süper. Bilecik Enduro ekibi orada fotoğraf çektiriyorlardı. Burada bir ekip var. Merhabalar, afiyet olsun, kolay gelsin. Burada ATV hazırlıkları sürüyor. Şu tarafa doğru dönelim. Burada Anlas KTM standını görüyoruz. Merhabalar, başarılar. Tarsus Enduro ekibi var. Yani Türkiye'nin her yerinden yarışmacının katıldığı bir enduro etabı bu. Çünkü sezonun ilk yarışı. Burada artık insanlar, yarışmacılar, sporcular kendilerini deneyecekler. Bakacaklar ben ne durumdayım falan diye. Aslında bir başlangıç etabı olduğu için aslında onlar için de güzel bir fırsat diye düşünüyorum. Şöyle kamerayı çevireyim. Merhabalar, kolay gelsin, afiyet olsun.
Günaydın Motopixel.
<laughs> Kahvaltı mı yapıyoruz?
Evet, gel buyur.
Geç kalmışsınız abi.
Ne?
Geç kalmışsınız ya.
Uyanamadık. Dün çok yorulduk, mahvolduk.
Öyle mi?
Çok yorulduk.
Parkur nasıl peki?
Çok çok berbat, zorlu. Çok zorlu.
Öyle mi?
Mahvetti.
Geçen seneye göre daha zor değil mi?
Daha zorlu. Daha zorlu.
Yani atraksiyon olacak o zaman.
Aynen.
Afiyet olsun. Kolay gelsin size. Görüşürüz. Motobulut ekibi burada kahvaltı yapıyor ve hani bizi de tanıyorlar, takip ediyorlar ve böyle selamlaştık, güzel oldu. Burada Endurozor, BS Bateri'nin bir standı var. Bir taraftan da Mitas'ın bir standı var. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Mitas standına geldim, tam yeni kuruluyordu. Musse isminde bir kutu var burada. Ben zannettim ki bu lastik değilmiş. Lastikler şurada sıralamışlar. Burada hani enduro yarışına giren yarışçılar lastik ihtiyacı olduğunda buradan karşılayabiliyormuş. Şimdi Musse'nin ne olduğunu sordum tabii bu standın yetkilisine. Dediler ki bu iç lastik. Dedim ki abi iç lastiğin bu kadar büyük kutusu mu olur? Açabilir miyim dedim diye sordum. Tabii ki dediler. Şimdi bir tanesini açacağım sizin için. İç lastiğin nasıl bir iç lastik olduğunu göstereceğim. Şaşıracaksınız büyük ihtimalle. Ben şaşırdım çünkü. Buyurun efendim. Şöyle çıkarayım tamamen. Evet. Bu sevgili arkadaşlar endurocuların bu yarışlarda kullanmış olduğu iç lastik Musse isminde. Bakın şimdi naylonunu açmayayım, ziyan olmasın. Şöyle sıkıyorum. Bu hani şambiyer falan değil bu. Bildiğim böyle köpük gibi bir şey. Normalde hani arazide düşük havada kullanırlar ya, hani toprağa daha uyumlu olsun diye. Tam böyle full hava basmazlar. Havaları düşüktür. Hatta bazıları tamamen indirir. Bu iç lastiği kullanır. Yani enduro yarışlarının özelliklerinden böyle küçücük bir tüyo verdim size. Bu iç lastik de kullanıyorlarmış. Hava basmıyorlar. Bununla gidiyorlar. Toprakta, taşta. Bir tanesi 3000 liraymış bu arada sevgili arkadaşlar. 3-3-6 bin lira. Yani enduro yarışı pahalı bir yarış. Bunu size göstermiş oldum. Evet, Mitas standını gezdikten sonra da şimdi bu tarafa doğru iki holden oluşuyor buradaki padok standı. Bu tarafa doğru hazırlıkları göstereceğim size. Böyle GMC'nin ilginç bir aracı var burada. Şöyle burada hazırlıklar var. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? Hazırlıklar devam ediyor. Evet, burada İslam Yıldız'ın standı var, ekibi var. Burada benim fotoğrafımı çeken birisi var. <laughs> Fuji Film. Burada Sherco'nun bir standı var. Stand derken hazırlık padok standı. Böyle gidiyoruz. Merhabalar. Henüz daha sabah erken saatler olduğu için daha tabii hazırlıklar tamamlanmadı. 10.30-11 gibi start verilecek. Ondan sonra bütün gün boyunca yardıracaklar. Şöyle şurada neler var? KTM, Motorex gibi böyle çadırlar görüyoruz. Motorex bu bizim Yıldırım Motor. Evet, Mehmet abinin standı imiş. Bayram Uysal da burada. Bayram Uysal şampiyonlardan bir tanesi. Bakalım burada ne yapacak Bayram Uysal? Burada yine hazırlıklar devam ediyor. Merhabalar. Eren Topuz motosikletini hazırlıyor. Burada da aynı şekilde hazırlıklar, konsantrasyon çalışmaları, rahatlama, vücudu ve psikoloji rahatlama gibi hazırlıklar devam ediyor. Evet, padok standı erken saatlerde böyleydi. Kahvaltı yapanlar, hazırlananlar, çay içenler vesaire. Şimdi daha fazla uzatmadan sizi start alanına götüreyim. Azıcık ben de bir ara vereyim, soluklanayım. Startla birlikte büyük bir heyecana hazır mısınız? Ben hazırım. Çok güzel bir yarış olacak bence.
<laughs> Evet, starta gitmeden bir tane çok güzel bir kız çocuğu gördüm burada. Kız çocuğu diyorum çünkü yaşı daha küçük. Aybüke, sizi tanıştıracağım. Bir dakika Aybüke, bir saniye. Evet, sizi şimdi Aybüke ile tanıştıracağım. Aybüke, Engin abinin kızı.
Evet, merhaba.
Kaç yaşındasın?
15.
15 yaşındasın.
Evet.
Kaç yıldır bu sporu yapıyorsun?
9 yaşından beri yarışıyorum.
Peki sadece off-road mu, on-road'da da var mısın?
Yok, Süpermoto ile başladım ilk. Ondan sonra piste geçtim. 2020-2021 yıllarında arasında onda yarıştım. Şimdi de Enduro'dayım. Süpermoto'da var. 2016'da Elisis'te Türkiye şampiyonluğum var. Sonrasında Türkiye ikinciliğim var tekrar Süpermoto'da. Sonra piste geçtim. Onda da R25 Blue Crew'da Türkiye birinciliğim var.
Oo maşallah.
Şimdi bunda da yeni başladım zaten.
Süper, harika. Peki kaç tane kadın yarışı katılıyor burada?
Toplam 4 kişiyiz şu anda.
O zaman bu 4 kişi arasında şampiyonluk bekliyoruz senden Aybüke.
Evet, 4 kişiyiz. Umarım. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Tebrik ederim. Şeye bakmışsındır mutlaka, parkura bakmışsındır.
Evet, baktım.
Nasıl? Zorlu geldi bana.
Geçen seneye göre evet zor ama bence çok keyifli. Özellikle ara etap böyle, ona keza ekstrem parkur da çok güzel. Bence keyifli bir yarış olacak diye düşünüyorum.
Hazırlayanların eline sağlık. Babanın yanında var mıydın hazırlanırken?
Evet, hazır. Yani belli bir kısımda. Şartların eşit olması için beni de çok sokmadılar.
O zaman Aa, tamam, onu soracaktım zaten.
<laughs> Evet.
Çok da içine girmedin yani.
Evet. Zaten buralı olduğum için antrenmanları sürekli burada yapıyoruz. Hani belli yerleri biliyorum ama benim bilmediğim yerleri de koymuşlar açıkçası. <laughs> Evet.
Yarış sonunda değerlendireceğiz Aybüke. Bakalım etabı görmüş müsün, görmemiş misin?
<laughs> Aynen öyle.
Aybüke 135 numarayla yarışıyor. 4 kadın içerisinde bir tanesi 9 yaşında başlamış. Takipçisi olacağız.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Başarılar. 11, 15, 34. Şimdi ilk üçlü motosiklet ekibi çıkacak. Sol tarafta Bayram Uysal, ortada Deniz Memnun ve onun yanında da Rafet Karakuş. Yani aslında bu ligi domine eden 3 tane büyük pro yarışçı. İlk çıkacak olan üçlü. Motorlar çalıştırıldı. Süreye bakılıyor. 56, 57 ve start. İlk 3 pro ekibin çıkışıyla birlikte start verildi. Şimdi ben burada bütün startları size göstermeyeceğim. İşin en heyecanlı olan yeri, en böyle atraksiyonlu olan yerine götüreceğim sizi. Burada start bekleyen yarışmacılar bekleye dursun. Onlar gelene kadar ben size müthiş yerleri göstereceğim. Tolga abi, niye arkalarda bekliyorsun?
Kısmet, yaşlılık.
Yaşlıktan mı? Yaşlıları arkaya mı alıyorlar?
Arkaya alıyorlar abi.
Tamam, 458 takip edeceğiz. Başarılar.
Sağ ol sen.
Evet, şimdi sıra geldi en heyecanlı etaplara gitmeye ama yürüyerek gidilmez çünkü ormanın içerisinde dün böyle gezdim dolaştım, güzel etaplar var. Sesim geliyor mu bilmiyorum gerçi ama şimdi hızlıca oraya gideyim. Adrenalin zirve yapsın, zirve.
Evet, zorlu parkurun ilkine geldim. Birinci zorlu geçişine geldim. Aslında bizim için zorlu ama normal yarışçılar için değil. Bakın şurada yapay bir su geçişi yapmışlar ama şuradan çıkış biraz zorluyor şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Ama bunlar pro ekip olduğu için rahatlıkla çıkıyorlar tabii. Kaygan zemin, sulu zemin, çamurlu zemin hepsi var.
Sol mu?
Sol sol. Ya sadece dikkatli bir şekilde girilip çıkılırsa rahatlıkla girebilecekleri bir yer. Şimdi gelenler, ilk sırada gelenler uzmanlar olduğu için, pro ekip olduğu için dolayısıyla buradan hiç zorlanmayacaklar. O yüzden ben burada çok fazla durmayacağım. Zorlanılacak olan kesimlere doğru sizi yavaş yavaş götüreceğim. Artık en sona geldiğimizde gelen ekiplerde biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, bu işin daha tecrübesiz olanları, pro olmayanları olunca çok daha heyecanlı görüntüler yakalayacağım diye düşünüyorum. Göreceğiz. Orası basit ya, indir. Adamı indirdik. <laughs> Haydi bir dakika, macera başladı. Tele takıldı adam olduğu yerde. Eyvah. Evet, yarış etapında böyle bir tel olması aslında hani hakemlerin veya organizasyonun bir eksikliği diyelim, çünkü dolandı oraya. Ama tabii ki bütün bunları organize edemezler, düşünemezler. Hepsini kontrol altına alamazlar diye düşünüyorum. Allah'tan kolaylıkla çıkardı. TMF'ye yarışçımız <laughs> olumsuz bir eleştiri yaptı haklı olarak. Evet, 676 Berkan geri dönüyor. Sıraya giriyor orada. Yürü be! Hadi Mehmet Hocam, helal! Evet, burada bir point noktası var. Burada kayıt alınıyor. Daha sonra şöyle göstereyim size. Şuranın içerisinden diğer tarafa çıkılıyor. Şimdi ben ne yapayım? Burayı beklemeyeyim. Şuradan geçeyim abi. Hızlıca geçeyim koşa koşa. Yarışmacı gelirse bana çarpmasın. Allah Allah! <laughs> Allah Allah! Geliyor! Helal! Bir tane daha geliyor.
Bu geçişler kolay. Şimdi hala dediniz ki heyecan yok ya Selçuk, o kadar konuştun. Bekleyin abi, sakin olun. Heyecanlı noktalara geliyoruz. Dur, bir tane daha geliyor. Helal. Yardır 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 yardır. Haydi. <laughs> Benim de hoşuma gidiyor böyle gaz vermek. Bayram Uysal. Helal. İşte bu. İşte bu. İşte Bayram Uysal. Pro ekibin en iyisi, Enduro şampiyonu. Sea to Sky'da da görmüştük. Adam tekerde geçti buradan ya. Helal! <laughs> Nasıl gaza geliyor? Yürü be! Bir tane yarışmacı orada şaşırdı yolu. Şimdi geri dönecek oradan. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gel gel buradan buradan. Aynen.
Otobüs geliyor. Merhaba.
Merhaba, hadi yardır. Haydi. Oba. <laughs> Bak yarışmacılar hep şaşırıyor çünkü oradaki şey düşmüş ya da ok işareti belli olmuyor. Yukarı gidenler oldu. Bak bir tane daha giden oluyor. Normalde buradan şurada bir tane ağaçta kuşak sarılı aslında. O kuşağı görüp oradan girmeleri gerekiyor. Olabiliyor, bazen şaşırabiliyorlar. Helal olsun. Bravo. Helal. Of. Abi bak ustayı görüyor musun? Adam hiç, hiç durmadı bile. Hiç durmadı bile. Beyaz gözlüklü bir yarışmacı. <laughs> Entel bir endurocu. Entel endurocular da var yarışta. Helal, sağ olasın. Haydi bakayım. Buradan abi bunlar düşmezler. Ya burada atraksiyon olmaz. Niye? Şu anda gelen ekip pro ekip, usta ekip. Daha böyle biraz beklememiz lazım acemilerin gelmesini. Buradan böyle yavaş gidecekler, düşürenler olacak. Ama yukarıda daha zorlu etaplar var. Onları da götüreceğim sizi. Heyecan dorukta. Haydi bakayım. <laughs> Merhaba. <laughs> Yani enduro spor, evet burada bir yarışma söz konusu ama gelenlerin çoğu aslında eğlenmek için de geliyor. Onu görmüş oluyorum. Gaza geldim kamerayı görünce diyor oradaki fotoğraf çeken arkadaşlara. Bende de gaza geldiğini söyledi. İzliyorum falan diyor. Güzel oluyor ya, heyecanlı. Oo! Zıplaya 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 zıplaya. Evet, şimdi zorlu bir yere geliyoruz sevgili arkadaşlar. Bir yarışmacı geliyor. Bakın arkadan göstermeye çalışayım. Burası zorlu bir tırmanış. Ustalık istiyor biraz.
Bravo. Bravo. Ağaç olduğu için rahatım. Geliyor bir usta daha. Bypass etti burayı. Kolay yoldan gitti. Tekerlek izlerinden bypass edebiliyorlar böylelikle zor alanı. Yani buradan geçişi baktı gözü yemiyor. Oradan geçebiliyor. 353 numaralı yarışmacı da aynı şekilde bypass ediyor. Ne uğraşacağım lan diyor. Evet, bir usta geliyor. 644. Oo, nerelerden geçti? Sert yerden geçti ama toparladı vallahi. Buradaki gazeteci arkadaşlar benim fotoğrafımı çekti. Ama motor gelince hepimiz duruyoruz, motorlara dönüyoruz. Evet. Motorlar gelmezken sohbet ediyoruz. Bir motor daha geliyor. 55. Yürü be hadi. Helal. Yok, gaza gelmedi. Bir bypass daha mı geliyor? Evet, bir bypass daha. Yavaş yavaş farkındaysanız pro ekip bittikçe böyle tökezlemeler başladı. Yani ben de yarışçı olsam büyük ihtimalle bu arkadaşlar gibi ben de bypass ederek geçerim. Ne gerek var ki risk ederim. Ama tabii çok uzman olanlar, yani yılların yarışçısı olanlar için burası hani çok da öyle zor bir parkur değil. Ama ben yarışçı olsaydım kesinlikle bypass ederdim. Fatih Baştan. Helal. Dün ben bu parkuru gezerken dedim ki burada kesin dedim takılan, düşen, eden, motoru atan falan olur diye düşündüm ama umduğum gibi olmadı abi. Tabii biz dışarıdan hani amatör bir endurocu olarak bakıyoruz. Bize zor gelen parkur buradaki yarışçılara hiç zor gelmiyor. Geliyor. Çok hafif sendelese de hiç umurunda olmadı. Bak 662 numaralı yarışçı. O da zorlanmadan çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki Selçuk sen endurocu musun? Yarışta ne işin var? Abi şu ormanın içerisinde böyle motorcuları beklemek falan o kadar keyifli ki. İzlemek o kadar keyifli ki. Onların harcadığı kondisyonun farkındayım. Az çok ben de enduro yaptığım için biliyorum. Çok yoruluyorlar, çok büyük kondisyon harcıyorlar. Onlar gibi hissedebiliyorum. Ama bir taraftan da burada çekim yapmak, onların o yorgunluğunu görmek, buradaki geçiş sırasındaki o stratejilerini izlemek, planlarını düşünmek gerçekten çok keyifli oluyor. O yüzden yani eğer yakınızda, yanınızda, yörenizde enduro yarışı olursa, bulunduğunuz ilde, ilçede ki TMF'nin bu organizasyonları izlemek ücretsiz. Herhangi bir bilet ücreti vermiyorsunuz. Bence izleyin derim. Çok keyif alırsınız. Geliyor evet. Kayo'yla bu Aybüke, evet. Aybüke geliyor. Bravo Aybüke, bravo.
Aybüke'yi tebrik ediyoruz. Bir kadın yarışmacımız daha 234 numarayla. Onlar da hiç zorlanmadan çıkıyorlar. Şimdi size az önce göstermiş olduğum etaplardan bütün yarışmacılar bir kez geçmiş. Galiba 3 kez geçecekler tahminim. Geçen sene öyleydi, öyle hatırlıyorum. ATV'lerin etabı farklıymış. ATV'ler çünkü buralardan, hani buradan çıkar da o az önceki yerlerden geçemez herhalde. Onlar başka bir etaptan dolaşıyorlar. Yani ilk etap bitmiş. Dolayısıyla bir hani ara verildi. Ben bir yarım saattir burada oturuyorum tek başıma. Ormanın içinde. Böyle sessiz, sedasız, kimse yok. Bir tek ben varım. Hani biri beni görse ne yapıyorsun oğlum burada <laughs> diyebilir yani. Böyle oturuyorum, bekliyorum yani. Burada ayı mayı olur mu acaba lan? Vallahi olur olur ha. Bir ayı gelse ne yaparım acaba? Ha, belgesellerden izlediğim kadarıyla ayıya böyle bağıracaksın, böyle daha fazla böyle şey yapacaksınız. Kendinden daha güçlü hissedecek. Tabii bunu söylemek kolay. Bir de karşılaştığında nasıl olur? Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilim. Kalbim yalan, dünya yalan. Yalan dünya abi. Vallahi diyorum. Dünya yalan. Çok böyle takılmamak lazım. Biraz böyle rahat yaşamak. Hepimiz öleceğiz la. Ölüyoruz zaten. Bak bak girişe bak bak. Bak bak. Ey koçum be. Helal. <laughs> Kamerayı görünce gaza gelen ATV'ciler. Şimdi geldiğim yollardan aynı şekilde geri dönüyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü oralarda bir atraksiyon yakalayamadım. Yakalayamayacağım gibi de duruyor. İkinci etap başladı. ATV geliyor. Yavaş gel. 846 numara. <laughs> Bir tane daha geliyor. Of of. Ay. Baksana adam nasıl çıkıyor, helal olsun vallahi. Evet, dere içerisinde takılmalar oluyormuş burada meğerse. Haberimiz yok tabii. Ben de az önce bir düştüm, ayağım kaydı. Buradan da point noktasına kolaylıkla ulaşıyorlar. Ben şu karşıya geçeyim. Rahat rahat geçiyorlar. Hey Mehmet Okutan!
Komutanım ne taraftan geliyorlar? Buradan mı geliyorlar?
Yok, oradan geliyorlar. Buradan gelen yok.
Ha tamam.
Şuradan gidecek. Şu ileride bekleyeceksin.
Tamamdır, teşekkürler.
Zaten görürsün.
Eyvallah. Helal olsun be. İbrahim Çakır. Yürü be. Yani diyorlar ki resmen ya burası ne ki kardeşim? Biz buradan tek tekerde çıkarız diyorlar. Ya onlar için çok kolay abi. Buradan da atraksiyon çıkmayacak. Bir iki tane görüntü çekeyim ben. O PTT direklerine gideyim abi. Ben onlara taktım. PTT direkleri. Of of of. Of of of. Helal. Bunlar eğlenmeye gelmiş abi. Yarışmaya değil. O belli yani. <laughs> Bak bak bak. Oo, nasıl çıkış kardeşim ya. Madem öyle ben de enduro yaparım. Benim neyim eksik? Komutanım kolay gelsin. Gaza gelmeyelim ama. <laughs> Sonuçta spesyal makine değil bu. Evet, takılmacalar başladı. Ama sinirlendi. Başlarım PTT direğinize dedi ve 371 numaralı yarışmacı. Hadi. Gayet normal. Aslında bu direkleri yağlamaları lazımdı. Helal olsun. Bravo.
Evet. Evet. <laughs> Şeyden gülmüyorum sevgili arkadaşlar. Bunlar gayet normal. Gayet olası. Beklediğimiz şeylerdi ama çok geç yakaladık. Gayet rahat geçiyor bu etabı. Bakalım diğer borulardan rahatlıkla geçebilecek mi? Geçemedi. Ben onu şaşırttım bana bakarken. Bravo! <laughs> Konsantrasyonunu bozdum onun. Bravo! 353 geliyor böyle. Bir hışımla geldi. <laughs> Bah, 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 bah. Vallahi helal. Güzel. Nasıl geliyor? Bak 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 bak. 254. Bravo! 523 numaralı yarışmacı. Hop. Hiç zorlanmadan aktı gitti. 765 numaralı yarışmacı. Hop diye zıplaya zıplaya gidiyor. 360 numaralı yarışmacımız hızlı bir giriş yaptı. Oo! Az daha gidiyordu. Gidona çarpıyordu az daha kafayı ama kurtardı. Vallahi 3. turda işler hareketlendi. Artık son tur ve şampiyonun, dereceye girenlerin belli olacağı tur olduğu için artık böyle hızlandı farkındaysanız. Bak nasıl geliyor, bak bak bak. Vallahi cayır cayır gidiyorlar. Yürü be! Bak gelişe bak, gelişe bak. Ne kadar böyle temkinli, dikkatli. 701 numara.
ATV Enduro birinci ayak yarışması Bergama'da başladı. İnşallah bundan sonra diğer şehirlerde de yapılacak. Enduro C sınıf birincisi 248 motor numarasıyla kupasını alıyor. Deniz Memnun'a gidiyor. Alkışlar E3 sınıfı için. Şampiyonları kocaman alkışlıyoruz. Enduro GP sınıfı. Enduro GP sınıfında.